Adacığım bak buraya. İlk balığı aldın. Tebrikler.
Teşekkür ederiz.
Hadi bakalım darısı bizlerin başına.
İnşallah ya, dur bakalım ne olacak.
İyi. Ne kadar var balık?
1,5 filan.
İyi, iyi, güzel. Hadi bakalım darısı bizlerin başına. Al. Yavaş yavaş balık.
Alamadım ki oğlum, sen hemen kenara attın lan. Hadi hayırlı olsun.
Sağ olasın.
Balığı çek balığı. Şuraya Görüyorsun değil mi?
Abi git.
Şimdi kardeş sana
Tarafa geçti, dur.
tamam mı? Çok sağ ol.
Beni görmesin yeter.
Kime dalıyor? Dur. Kime dalıyor? Tamam. Arkadan mı önden mi? Sok. Misina gelme, gelme. Misina gergin, o yüzden girmiyor. Misinan gergin. Çekimdeyim. Misinan gergin, girmedi. Çok güzel. Harikasın. Çek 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 çek. Çok güzel.
Vay yavrum vay.
20 kilo var. Evet. Duygu ve düşüncelerinizi alalım bu arada.
Vallahi 20 dakika uğraştırdı.
20 var, 20.
Yok o kadar yok lan. Neymiş? Filan.
Tabi tahmini.
Harbiden. Tahminen.
Evet Fatih Bey. Günün rekor balığını siz tuttunuz.
Ay. Çağırdığıma değdi mi kardeş? Yoruldun ama.
İki ganca girmiş baksana. Şöyle istersen Fatih Bey düzlük bir yere alalım, çıkartalım.
Kardeş al şunun ucunu bir şey, oltanın ucunu. Evet. Güvenli yere balığımızı getirdik. Şimdi
Sezonun açılış sezonunun ilk balığını Fatih Bey rekor bir balık olarak tuttu. Aman.
Dikkat et, kanca eline girer. Dur dur dur. Bir dakika dur. Çek. Şöyle yatır o tarafa doğru, ters yatır.
Kendimize de zarar vermeden nasıl edeceğiz? İki kanca girmiş. Bilmiyorum yani, bunu bakmak lazım. Tepesi zor.
Fatih bana doğru göstererek ne de istersen. Güzel.
Ben şu yavşak çektim ya.
Of iyi iyi. Vallahi iyi be.
Lan. Şimdi seni duymuyorlar mı? Hadi
Hepsi zevkli geliyor. Hangi
sen sok. Suyun içine sok onu.
Öyle bekle.
Ben onu onun içine
İyi iyi abi. Öyle bir kere de ben alsam ne güzel. Tamam. Ben bakmadan.
Ah yavrum ah. Allah.
Söyleyince laf olur biliyor musun? Anlatılsa.
Ah babam ana.
Bir gün daha geçti yine sensiz. Aşkı.